Sağlığınız için her gün doğal bir şey kullandığınızı düşünün. Ama onun gerçek gücünü ortaya çıkaracak küçük bir dokunuşu fark etmediğinizi hayal edin. Bugün baldan söz edeceğiz. Ancak 50 yaş üzerindeyseniz balı tek başına kullanmak büyük bir fırsatı kaçırmak anlamına geliyor. Çünkü asıl etki tek başına değil, doğru eşleşmeyle ortaya çıkıyor. Merhaba, ben Doktor Zeynep Erdem. 10 yıldır erkek sağlığı üzerine çalışan bir hekimim. Her yaşta daha dengeli, daha güçlü ve daha sağlıklı bir beden için danışanlarıma yol göstermek için buradayım. Bugün neredeyse hepimizin mutfağında bulunan çok basit bir besini hem bedeniniz hem de özel yaşamınız için güçlü bir destekçiye nasıl dönüştürebileceğimizi konuşacağız. Birazdan bal kullanırken yapılan en büyük hatayı da açıklayacağım. Bu hata çoğu erkeğin farkında olmadan çabalarını boşa çıkarıyor. Şimdi gelin aramızda açık ve dürüst bir sohbet yapalım. Son yıllarda içinizde sessiz bir yorgunluk hissedenlerden misiniz? Gücünüzün yavaş yavaş azaldığını, kan dolaşımınızın eskisi gibi olmadığını düşünüyor musunuz? Akşamları bir kaşık bal alıp umutlanan ama gerçek bir fark göremeyenlerden misiniz? Eğer bunlar size tanıdık geliyorsa yalnız değilsiniz. Bu içerik yalnızca genel bilgilendirme amaçlıdır. Kişisel sağlık tavsiyesi değildir. Eğer özel bir sağlık sorununuz varsa mutlaka bir uzmana danışınız. Bu duyguyu çok sayıda erkek yaşıyor. 50 yaş sonrası pek çok kişi doğal çözümlere yöneliyor. Bal da bu listenin başında yer alıyor. Bunun elbette iyi bir nedeni var. Bal doğal bir enerji kaynağıdır ve antioksidanlar içerir. Ancak çoğu erkek balın gerçek potansiyelini fark etmeden kullanıyor. Asıl desteği sağlayan etkiyi tam olarak ortaya çıkaramıyor. Balı sabah çayınıza koyabilir ya da gün içinde bir kaşık alabilirsiniz. Evet, bunun elbette faydaları vardır. Ama balı tek başına kullanmak güçlü bir arabayla el freni çekili gitmeye benzer. Bu kan dolaşımı ve genel canlılık açısından çok önemli bir fırsatın kaçırılması demektir. Oysa doğru eşleştirildiğinde bal vücutta bambaşka bir etki yaratabilir. Birazdan size neden balın tek başına çoğu zaman beklenen etkiyi göstermediğini ve doğru tamamlayıcıyla bir araya geldiğinde nelerin değiştiğini anlatacağım. Şimdi asıl dönüm noktasına gelelim. Balın etkisini gerçekten güçlendiren o basit sır, balı zerdeçal tozu ile birlikte kullanmaktır. Bu kulaktan dolma bir bilgi ya da geçici bir moda değil. Bu ikili erkek sağlığı için bilimsel temellere dayanan güçlü bir birlikteliktir. Zerdeçalın içindeki etken madde olan kurkumin çok güçlü bir iltihap giderici ve antioksidandır. Sürekli devam eden iltihap durumu damarlar için sessiz bir tehdittir. Damarları sertleştirir, kan akışını yavaşlatır ve vücudun performansını doğrudan etkiler. Kurkumin ise bunu içeriden temizleyen bir yardımcı gibi çalışır. İşte bu noktada erkek sağlığı açısından asıl önemli etki başlar. Kurkumin aynı zamanda nitrik oksit üretimini de destekler. Daha önce de söz ettiğimiz bu madde damarların gevşemesini ve genişlemesini sağlar.
Daha geniş damarlar ise kanın ihtiyaç duyulan bölgelere daha rahat ulaşması demektir. Bal ise özellikle doğal ve katkısız olanı sadece bir tatlandırıcıdan çok daha fazlasıdır. Balın kendi içinde de antioksidanlar vardır ve hafif bir iltihap azaltıcı etkisi bulunur. Ama en önemli görevi zerdeçalın vücutta daha iyi emilmesine yardımcı olmasıdır. Çünkü kurkumin tek başına alındığında vücut tarafından zor emilir. Buna ek olarak bal uzun süreli doğal enerji sağlar ve bağışıklık sistemini destekler. Bu da genel canlılık için çok önemlidir. Birlikte kullanıldıklarında ortaya güçlü bir uyum çıkar. Yani 1 artı 1 bazen sadece 2 etmez. Daha fazlasını verir. Elbette bu bir mucize değildir. Bu zamanla biriken küçük ama bilimsel olarak desteklenen kazanımların sonucudur. Şunu da açıkça söylemek gerekir ki bal ve zerdeçalın birlikte kullanımı ile ilgili özel olarak yapılmış çok büyük kapsamlı çalışmalar yoktur. Ancak iltihap, nitrik oksit ve damar sağlığının erkek performansını nasıl etkilediğine dair güçlü bilimsel veriler vardır. Bu iki besin damar sağlığı üzerinden birbirinin etkisini destekler ve vücutta daha iyi bir denge oluşturur. Ben şimdi size bu güçlü ikiliyi en doğru şekilde nasıl kullanacağınızı, zerdeçalın ne kadar eklenmesi gerektiğini ve en uygun zamanı adım adım anlatacağım. Artık tahmin etmeye gerek yok. İşte bal ve zerdeçalı en verimli şekilde kullanmanız için 3 temel adım. Birinci adım doğru malzemeler. Bir yemek kaşığı kaliteli, mümkünse doğal ve katkısız bal kullanıyoruz. Yanına yarım çay kaşığı organik zerdeçal tozu ekliyoruz. Zerdeçal alırken içindeki kurkumin oranının yüksek olmasına dikkat etmek faydalı olur. Bu bilgi çoğu zaman ambalaj üzerinde yer alır. İkinci adım, doğru karışım. Bal ve zerdeçalı güzelce karıştırıyoruz. Pürüzsüz altın sarısı renginde homojen bir kıvam elde edene kadar karıştırmak yeterlidir. İsteğe bağlı ama etkisi güçlü olan küçük bir destek daha vardır. Karışıma çok az miktarda, sadece bir tutam kadar karabiber ekleyebilirsiniz. Bu, kurkuminin vücutta emilimini çok daha güçlü hale getirir. Bu bir anda mucize yaratmak için değil, dolaşım sistemine her gün küçük ama doğru bir yön vermek içindir. Elbette istemezseniz eklemek zorunda değilsiniz. Şimdi üçüncü adıma gelelim. Doğru zaman. Bu karışımı sabahları aç karnına almak en uygunudur. Doğrudan yutabilirsiniz ya da az miktarda ılık suya veya bitki çayına karıştırabilirsiniz. Burada asıl önemli olan düzenli olmaktır. Bunu günlük bir alışkanlık haline getirin. Bu bir defalık bir uygulama değildir. Zaman içerisinde vücuda yapılan bir yatırımdır. Şimdi kimlerin daha dikkatli olması gerektiğine gelmeden önce emeğinizi boşa çıkarabilecek 3 hatayı kısaca paylaşmak istiyorum. Bir de küçük ama önemli bir hatırlatma yapayım. İşlenmiş ve katkılı bal kullanmayın. Bu tür ballarda doğal enzimler ve faydalı özellikler büyük ölçüde yok olur. Mümkün olduğunca katkısız ve doğal bal tercih edin.
Bir diğer hata, hemen ertesi gün büyük bir değişim beklemektir. Bu doğal ve temel bir destek yöntemidir. Zaman gerekir. Birkaç hafta boyunca düzenli kullanım farkı hissetmek için önemlidir. Bir başka hata da zerdeçalı aşırı miktarda kullanmaktır. Faydalı olsa da fazlası mide ve sindirim sorunlarına yol açabilir. Günlük yarım çay kaşığı yeterlidir. Bu karışım çok faydalı olsa da şunu da açıkça bilmek gerekir. Bal ve zerdeçal karışımı güçlü bir doğal destektir. Ancak ciddi sağlık sorunlarında tıbbi tedavinin yerine geçmez. Sağlıklı yaşamın güzel bir tamamlayıcısıdır. Düzenli ilaç kullanıyorsanız, özellikle kan sulandırıcılar, şeker hastalığı ya da safra kesesi probleminiz varsa mutlaka doktorunuza danışın. Daha iyi sonuçlar için bu alışkanlığı düzenli ve hafif egzersizle, dengeli ve doğal beslenmeyle, stres yönetimiyle ve kaliteli uyku ile birlikte düşünmek gerekir. Bunlar her yaşta erkek sağlığının temel taşlarıdır. Geçtiğimiz hafta bir başka danışanımla sohbet ettim. Adını Ahmet diyelim. Yıllardır enerjisinin azaldığını ve kendine olan güveninin düştüğünü söylüyordu. Bu basit bal ve zerdeçal alışkanlığını uygulamaya başladı. Bana şunu söyledi. Doktor hanım, sonunda kendimi yeniden kendim gibi hissetmeye başladım dedi. Sadece bedenen değil, eşiyle olan bağının ve aralarındaki sıcaklığın da yeniden canlandığını anlattı. İşte bedeninizi tanıyıp bilinçli ve doğal tercihler yaptığınızda ortaya çıkan gerçek güç budur. Siz de bu duyguyu hak ediyorsunuz. Eğer siz de bu doğal desteği hayatınıza katmak isterseniz, bugünden küçük bir adım atabilirsiniz. Bu basit alışkanlığı yavaşça ve düzenli şekilde uygulamaya başlayın. Bilginin gücünü küçümsemeyin. Bir sonraki bölümde ise günde sadece birkaç dakikanızı ayırarak kan dolaşımını ve genel enerjinizi destekleyebilecek çok basit bir egzersizden söz edeceğim. Bu hareket sandığınızdan çok daha etkili olabilir. Şimdi sözünü ettiğim o basit egzersizi biraz daha yakından anlatalım. Bu hareket vücuttaki kan dolaşımını doğal yoldan destekler ve gün içinde daha canlı hissetmenize katkı sağlar. Bunun için özel bir alete, spor salonuna ya da ağır bir programa ihtiyacınız yok. Günde sadece 5 dakika ayırmanız yeterlidir. Ayakta ya da sandalyede dik bir şekilde oturun. Omuzlarınız rahat olsun. Burnunuzdan yavaşça derin bir nefes alın. Nefesi alırken karnınızın hafifçe yükseldiğini hissedin. Ardından ağzınızdan yavaşça nefesi bırakın. Bunu 10 kez tekrarlayın. Ardından dizlerinizi hafifçe kaldırıp indirerek bir dakika boyunca yumuşak hareketler yapın. Bu küçük hareket bile kanın vücutta daha rahat dolaşmasına yardımcı olur. Bu egzersizin amacı vücudu yormak değil, uyandırmaktır. Her sabah bu nefes ve hafif hareketlerle güne başlamak hem beden hem zihin için sakin ama etkili bir başlangıç olur. Zamanla kendinizi daha dengeli, daha zinde hissetmeye başlayabilirsiniz. Unutmayın, Güçlü değişimler çoğu zaman küçük alışkanlıklarla başlar. Bugün bir kaşık bal ve zerdeçal, yarın birkaç dakika nefes ve hareket. Hepsi bir araya geldiğinde vücut yavaş yavaş size karşılık verir. Bedeniniz sizinle konuşur. Onu dinledikçe, daha iyi anladıkça size yeniden güç vermeye başlar. Yaş ilerlese bile doğru adımlarla içimizdeki yaşam isteği canlı kalabilir. Artık videonun sonuna gelirken şunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Siz yalnız değilsiniz. Yaşadıklarınız çok kişinin yaşadığı şeyler ve çözüm bazen sandığımızdan daha yakındır. Küçük, doğal ve düzenli adımlarla başlayan bir yolculuk zamanla büyük değişimlere dönüşebilir. Eğer bu anlattıklarım size iyi geldiyse, kendi hayatınızda küçük bir yer açmak isterseniz bugün bir başlangıç yapabilirsiniz. Kendinize yumuşak davranarak, acele etmeden. Bu tür içeriklerin daha fazla insana ulaşmasına katkı sağlamak isterseniz videoyu paylaşmanız bizim için çok kıymetlidir. Belki de sizin paylaştığınız bir video bir başkasının hayatında küçük ama anlamlı bir değişime vesile olur. Bir sonraki videoda da erkek sağlığı ve günlük yaşamda denge üzerine yine sade ve anlaşılır bilgilerle birlikte olacağız. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bedeninize kulak verin ve içinizdeki gücün hala orada olduğunu unutmayın.